Merhaba arkadaşlar, Biyoser'le Biyoloji'ye hoş geldiniz. Ben Eser Hoca. Canlıların sınıflandırılmasında arkadaşlar, bakteri ve arkebakteriler alemini görmüştük. Bugün kaldığımız yerden devam edelim. Fakat derse başlamadan önce biraz genel kültür yapalım. Şimdi bin sekiz yüzlü yılların ikinci yarısında arkadaşlar mikroskopun da iyice gelişmesiyle beraber canlıların sınıflandırılmasında bazı sorunların olduğu fark edildi. Keşfedilen yeni canlıların hücresel düzeyde farklı özellikler göstermesi bunları sınıflandırmada bilim adamlarını oldukça zorladı. Yani bazı canlılar var ki bitkilere benziyor ama bitki olamıyor çünkü bitki çok hücreli olmak zorunda. E, hayvanlara benziyor ama hayvan olamıyor. Mantara benziyor bir yandan. E, bazıları bakterilere, arkebakterilere benziyor fakat bu alemde yer alabilmek için gerekli olan temel özelliklere sahip değiller. Yani canlılar, burada bahsedeceğimiz canlılar bazı özellikleriyle bakterilere, bazı özellikleriyle hayvanlara, bitkilere, mantarlara benziyorlar fakat o alemde değerlendirilemiyorlar. Bilim adamları bu mevzu üzerine toplanıyorlar ve arkadaşlar bir alem uyduruyorlar. Bu alemin adı Protista alemi. Şimdi bu Protista alemini arkadaşlar dikkat edin, özellikle prokaryotlar ile çok karıştırıyorsunuz. Yani bakteri ve arkebakterilerin bulunduğu hücresel yapı olan prokaryot kelimesiyle protista kelimesini çok karıştırıyoruz. Protistayı şöyle aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Bu adamlar protesto ediyor. Protista. Protesto ediyor. Yani biz bakteri değiliz, biz arkebakteri değiliz, biz prokaryot değiliz. Biz bitki, hayvan, mantar da değiliz. Biz bitki ve hayvanların öncesiyiz. Şimdi kelimenin kökenini incelersek arkadaşlar, protista kelimesi iki kelimenin birleşmesiyle oluşuyor. Birincisi pro. Bizim için önemli bir önekti. Anlamı neydi? Önce, öncesi ve öncü. Mesela prokaryotta çekirdek öncesi anlamına geliyordu. Tista ise bizim öyle çok fazla kullanmayacağımız, sadece tek burada kullanacağımız bir kelime. Bitki ve hayvanları arkadaşlar ikisini birden ifade eden bir kelime bu. Yani protista kelime anlamı olarak bitki ve hayvanların öncesi anlamına gelir. Dikkat edin, bu adamlar protesto ediyorlar. Kendilerinin prokaryot olmadığını, bitki, mantar, hayvan olmadığını ifade ediyorlar. Evet, bunlara benziyorlar fakat değiller.
Şimdi bizim çok sık kullandığımız bir tablomuz vardı. O tablomuza tekrar bakarsak arkadaşlar, Protista aleminin hücresel yapısının ökaryot olduğunu göreceğiz. Yani karşımıza çıkan ilk ökaryot, en basit ökaryotlar Protista. Neydi ökaryot? Çekirdeği ve zarlı organelleri olan hücrelere biz ökaryot ismini veriyorduk. Bu adamlara baktığımızda mitokondri, Golgi, endoplazmik retikulum gibi organellerin ne olduğunu ve D N A'larının açık uçlu düz zincir şeklinde olduğunu ve bunun da D N A'nın da çekirdekte olduğunu görüyoruz. Artı hücre sayısı olarak bazılarının tek hücreli, bazılarının çok hücreli olduğunu bilmemiz gerekiyordu ve beslenme şekli olarak da bazılarının üretici, bazılarının tüketici olduğunu bilmemiz gerekiyor. Tablodan bilmemiz gerekiyor. Bu tablo ezberlenmesi gereken bir tablo idi. Şimdi ayrıntılı incelemesini yaptığımızda Protist alemindeki bütün canlıların ökaryot hücre yapısına sahip olduğunu, çekirdeklerinin ve zarlı organellerinin olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bazılarının tek, bazılarının çok hücreli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Hem bitkilere hem hayvanlara hem de mantarlara benzediklerini fakat kesinlikle bunlara dahil olmadığını, ayrı bir alemde yer aldığını bilmemiz gerekiyor. Şimdi Protista alemi bizim için sıkıntılı bir alem arkadaşlar. Neden? Çünkü M E P kitabında iki bin yirmi dört yirmi beş eğitim öğretim yılı itibariyle M E P kitabında Protista alemi ile ilgili çok az bilgi var. Yani bilgiler yetersiz. Şu buraya kadar anlattığımı anlatıyor özetle M E P kitabı. Fakat soru bankalarına ve denemelere baktığımız zaman Protista aleminde yer alan bazı canlılarla ilgili özel ince bilgilere ihtiyacımız oluyor. Bu yüzden arkadaşlar çok derinlemesine girmeden Protista aleminde yer alan bazı mutlaka bilinmesi gereken canlıların kısa bir özetini yapacağım. Şimdi Protista alemindeki canlılar arkadaşlar altı tane alt gruba yani şubeye ayrılıyor diyebiliriz. Bunlardan ilki kamçılılar. Zaten adı üzerinde kamçılarının olduğu isminden anlaşılıyor. Kamçılılarla ilgili bizim bilmemiz gereken en önemli, hatta tek diyebiliriz arkadaşlar, canlı öglenadır. Şimdi yapısal özelliklerine baktığımız zaman her canlıda olan zaten hücre zarı, sitoplazma, ribozom, D N A gibi yapılar bu canlılarda zaten olmak zorunda. Şimdi bu canlılarla ilgili arkadaşlar ekstra bilmemiz gereken ne? Ökaryot oldukları için tabii ki organelleri var. Bakın burada bir mitokondri gösterilmiş. Mitokondri deyince aklımıza hemen bizim ne gelmesi lazım? Oksijenli solunum gel arkadaşlar. Yani bunların bazıları oksijenli solunum yapabiliyormuş. Burada kloroplast görüyoruz. Bakın bu önemli. Dikkat edilmesi gereken kloroplast deyince aklımıza hemen fotosentezin gelmesi lazım. Şimdi o zaman hemen de peşinden bu canlının fotosentez yaptığına göre üretici olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani bakın bu özelliğiyle fotosentez yaptığı için bitkilere benziyor ama kamçısı var, aktif hareket edebiliyor. Kime benzedi? Hayvanlara benzedi. Şimdi fotosentez yapabilmelerini sağlayan kloroplast organları vardır. Bunu koyduk cebimize. Şimdi Dikkat edin, Öglena'nın arkadaşlar kendine has bir şekli vardır. Özellikle bizim üç silahşörler dediğimiz Amip, Öglena, Paramecium'un resimlerini gördüğümüzde arkadaşlar şekillerine bakarak bunun hangi canlı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Öglena'nın kendine özgü bir şekli vardır. Bu sabit şekilde kalmasını hücre zarının dışında pelikula ismi verilen ikinci bir zar tabakasının bulunmasına bağlayabiliriz. Şimdi bunu hücre duvarıyla, özetle babamla karıştırmayın arkadaşlar. Babam bakteri, arkebakteri, bitki, alg, mantar idi ve bunlarda hücre duvarı vardı. Bu hücre duvarı değil. Bu hücre zarı da değil. Hücreye şekil veren ekstra bir tabaka olarak düşünebiliriz bunu. Sabit belli bir şekli olan iki canlı da karşımıza çıkıyor. Bir tanesi Öglena arkadaşlar. Önemli bir özellik. Kontraktil koful. Arkadaşlar kontraktil kofulu Ö S Y M çok sever. Neden? Çünkü sadece protista alemindeki bazı canlılarda karşımıza çıkıyor. Kontraktil kofula aşağıda tekrar bazı canlılarda karşımıza çıkacak. Fakat kontraktil kofulu bir tanıyalım. Arkadaşlar kontraktil koful protista alemindeki amip, öglena, paramecium'un tatlı sularda yaşayan türlerinde bulunan bir organel. Şimdi tatlı su ifadesini arkadaşlar biraz açalım. Gene bir genel kültür yapalım. Tatlı su deyince arkadaşlar içinde şeker yok. Yani bu tamamen yanlış bir algı. Tatlı sudan kasıt yoğunluğu saf suya eş, yakın. Yani saf su gibi içinde çözüneni az olan anlamına geliyor. Ve saf suyun bir özelliği vardır arkadaşlar. Saf su kontrolsüz bir şekilde hücrelerin içine dolar. Bir hücre aşırı miktarda su alıp şiştiğinde ise ne olur? Patlar. İşte amip öglena paramecium'un tatlı sularda yaşayan türlerinde içeriye giren fazla suyun hücreyi patlatmasını engellemek için A T P harcayarak bu suyun özel olarak dışarıya atılması lazım. Çünkü su bu canlılarda kontrolsüz olarak içeriye girebiliyor tatlı sularda yaşadıkları için. Fazla suyu dışarıya atarak kendilerini bir nevi ne yapıyorlar arkadaşlar? Koruyorlar. Yalnız unutmayın, bunun için ekstradan A T P harcamaları gerek. Gelelim başka bir özelliklerine. Stigma ismi verilen ve göz lekesi diye Türkçe'ye çevirdiğimiz bir yapı. Arkadaşlar bu adamlar fotosentez yapıyor dedik. Fotosentez yapıyorsa ışığı algılayabilmeleri lazım. Öglena bir göz gibi değil ama ışığın varlığını algılayabilir. Yani şu tarafta ışık var diye algılayabiliyor. Bunu da neyle yapıyor arkadaşlar? Hemen kamçısının yanındaki stigma denilen bir yapıyla ışığın varlığını anlıyor ve ona doğru hareket ediyor. Böylece ışık altında kloroplastlarıyla beraber ne yapabilir? Fotosentez yapabilir. Hareket etmelerini sağlayan kamçılarından bahsetmiştik. Bir de arkadaşlar Çok önemli olmamakla birlikte bu canlıların eşeysiz üremesi, eşeyli üreme zaten yapamıyorlar. Eşeysiz üremesi tam şu hizadan ikiye bölünmeyle gerçekleşiyor. Yani şu şekilde bir ayrım yapıyorlar. Boyuna diye ifade ediliyor. Eşeysiz üreme yapıyor. Mitoz ile bu bölünmeyi, hatta özel bir çeşidi olan amitoz ile bu bölünmeyi gerçekleştiriyor. Şimdi gelelim en en önemli özelliklerine arkadaşlar. Yıldızlı özelliklerine diyelim. Öglena hem üretici hem tüketici özellik gösteren bir canlıdır. Bakın karıştırmayın. Bakterileri ve arkebakterileri anlatırken bazıları üretici, bazıları tüketici demiştik. Bu farklı bir şey. Bu adam hem üretici hem tüketici özellik gösteriyor. Yani hem ototrof hem heterotrof. İşte böyle canlılara arkadaşlar biz miksotrof ismini vereceğiz. Miksotroftaki trof beslenme anlamına geliyor. Önemli bir kelime, bileceğiz bunu. Diğeri ise mix. Mix, mikserden geliyor. Karıştırmak. Yani karışık beslenme. Dikkat et. Hepçil canlı kastedilmiyor. Hem üretici hem tüketici olan canlı kastediliyor ve güncel müfredata göre arkadaşlar miksotrof olan başka bir canlıyı bilmenize gerek yok. Bu adam ışık altında fotosentez yaparak kendi besinini üretirken, yani karbondioksit özümlemesi yapabiliyor. Diğer bir ifadeyle inorganik maddelerden organik madde üretebiliyor. Ama ışık olmadığı zaman kamçısıyla hareket edip arkadaşlar diğer canlıları ne yapıyor? Yiyor, yutuyor. Şimdi burada gene bir sıkıntı karşımıza çıkıyor. Beslenme şeklinin miksotrof olduğunu söyledik. Üretici kısımda fotosentez yaptığını söyledik. Tüketici kısımda hangi çeşit tüketici? Biliyorsunuz tüketiciler üçe ayrılır. Parazit beslenme, çürükçül beslenme ve holozoik beslenme. Şimdi bu adamlar hangisine girebilir? Bunların bazıları parazittir. Bazıları çürükçül olabiliyor. Ve bazıları da holozoik olabiliyor. Hocam holozoik, hani holo, bütün, zo, hayvan, ilk ilgili bütün hayvanlarla ilgiliydi. Evet, bütün hayvanlar nasıl besleniyordu arkadaşlar? Büyük lokmalar yutarak. Bu adam da arkadaşlar kendisinden daha küçük bakterileri veya diğer protistaları ne yapabiliyor? Yutabiliyor. Bu yüzden bunların da beslenmesi maalesef holozoik beslenme olarak isimlendiriliyor. Şimdi bir isim verildikten sonra arkadaşlar maalesef bu ismin anlamı bazen genişleyebiliyor. Burada buna benzer bir örnek var. Holozoik beslenme aslında sadece hayvanlarla ilgili bir beslenme olması gerekiyordu. Fakat daha sonra aşağıda gene bahsedeceğim. Amip Euglena Paramecium'un yaptığı beslenme olayı da holozoik beslenmeye ne yapıldı? Dahil edildi. Kamçıllarla ilgili bilmemiz gereken her şey bu kadardı arkadaşlar. Devam edelim. İkinci canlı grubumuz kök ayaklılar olarak isimlendirilen ve mutlaka bilmemiz gereken örneği amip olan canlılar. Amiplerin en belirgin özellikleri arkadaşlar belirgin bir şekilleri yoktur. Yani pelikulaya sahip değildirler arkadaşlar.
Pelikula Öglena'da kendine has şekli kazandırıyordu. Belli bir şekilleri yok ve yalancı ayaklarıyla hareket ediyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz şu hücresel uzantılar yalancı ayak olarak ifade ediliyor. Bu yalancı ayaklar hem harekette hem beslenmede görevli. Besin bakın şurada var. Besinin yalancı ayaklarla etrafını sararak onu ne yapıyor? İçeriye alıyor. Yutuyor. Bu canlının da beslenmesi bu yüzden neye giriyor arkadaşlar? Gene holozoik beslenmeye giriyor. Neyi, ekstradan neyi bilmemiz lazım? Bu adamlar arkadaşlar kesinlikle ototrof değil. Fotosentez veya kemosentez yapamıyor. Hatırlatayım, kemosentezi sadece bakteri veya arkebakteriler yapabilir. Başka hiç kimse kemosentez yapamaz. Artı bu adamlar fotosentez de yapamıyor. Yani kesinlikle üretici değiller. Parazit beslenebiliyorlar. Bazıları çürükçül olabiliyor. Bazıları dediğim gibi holozoik beslenme yapabiliyor. Bunların da tatlı sularında yaşayan arkadaşlar çeşitlerinde kontraktil kofulları var. Kontraktil kofulun arkadaşlar videosunu izlediğimizde bakın su yavaş yavaş kontraktil koful tarafından toplanıyor ve bir kasılmayla beraber bu fazla su ne yapılıyor? Dışarı atılıyor. Üç canlı da var kontraktil koful. Sadece protista aleminde görülür. Üç silahşörlerde amip, öglena, paramesyumda görülüyor bu kontraktil koful. Hangilerinde? Tatlı sularında yaşayanlarında. Amibin üremesine geldiğimiz zaman gene sadece eşeysiz üreme yapacak. Gene amitozla yani mitozla ikiye bölünme yapacak. Fakat bu sefer belli bir şekli bile olmadığı için ikiye bölünme herhangi bir yöne rastgele bir şekilde ne yapabilir? Gerçekleşebilir. Amip bu kadar. Gelelim sillilere. En fazla sorunun geldiği çok özel özellikleri olan canlılar arkadaşlar. Şimdi bu adamın, sillilerin en bilinen örneği, ben yazmayı unutmuşum buraya, paramesyumdur arkadaşlar. Diğer adıyla terliksi hayvan. Zaten terliğe benzeyen bir şekli var. Gene tatlı sularında yaşayanlarında kontraktil koful olur. Kloroplast yok. Demek ki kesinlikle tüketici. Burada amip ve öglena'dan farklı olarak arkadaşlar hem eşeyli hem de eşeysiz üreme yapabilen türleri var. Eşeysiz üremeleri enine ikiye bölünme. Yani bu sefer bölünme çizgisi burada. Direkt olarak buradan bölünecekler. Eşeyli üremeleri ise arkadaşlar konjügasyon dediğimiz oldukça karmaşık bir olayla gerçekleşiyor. Şimdi bu olayı biz iki canlıda görebiliriz. Bakın konjügasyon da önemli Ö S Y M'nin sevdiği kavramlardan bir tanesi. Niye? Sadece iki canlıda karşımıza çıkıyor. Birincisi bakteri konjügasyonu. Orada bir plazmit aktarımı söz konusuydu. Bir de paramesyum var. Başka hiç kimsede konjügasyona rastlanmaz. Bu konjügasyon olayında iki Paramesyum birbirlerine yaklaşırlar ve sil ismi verilen kısa çok sayıdaki uzantıyla birbirlerine tutunurlar. Ve aralarında aynı bakterilerde olduğu gibi bir köprü kurulur. Sitoplazmik bir bağlantı kurulur. Şimdi bu olaydan sonra çok ayrıntıya girmeyeceğim. Mayoz ve mitoz bölünmeler gerçekleşir. Olayın sonunda iki paramesyumun da sitoplazmasında iki tane çekirdek kalır. Ve bu çekirdekler karşılıklı olarak yer değiştirilir. İki çekirdek kalır. Biri diğerine, buradaki bir çekirdek de diğerine gider ve karşılıklı olarak çekirdek takası yaparlar. Sonra çekirdekler birleşir. Böylece genetik çeşitlilik artmış olur. Diyebilirsiniz bu niye eşeyli üreme kabul ediliyor veya niye eşeyli üreme kabul edilmiyor? Bunun eşeyli üreme veya eşeysiz üreme olduğu arkadaşlar hala tartışma konusudur. M E B kitabında da bununla ilgili net bir bilgi verilmez. Buna eşeyli üreme diyebiliriz. Çünkü neden? Çekirdek kaynaşması var. Döllenme dediğimiz olay çekirdek kaynaşmasıdır ve sonrasında da birey sayısında artma meydana geliyor. Bu yüzden bence eşeyli üreme sayılması lazım. Fakat bazı kaynaklar eşeyli üreme değil diyor. Bu sadece genetik çeşitliliktir diyebilir. Genel kültür olarak ekleyelim. Şimdi paramesyumun başka bir özelliği de arkadaşlar gene çok ender olarak canlılarda görülen iki çekirdeğinin olması. Paramesyumda büyük ve küçük çekirdek olmak üzere, şurada gözüküyor, büyük ve küçük çekirdek olmak üzere iki çekirdek bulunur. Büyük çekirdek eşeysiz üremeden ve hücresel olayların düzenlenmesinden sorumluyken küçük çekirdek arkadaşlar eşeyli üremeden, yani konjugasyondan sorumlu olacaktır. İlginç bir özellik, bu adamlarda ağız ve ağız ve anüs bulunuyor. Yani bunlar da holozoik beslenme yapabiliyor. Besinlerini ne yapıyorlar? Yutuyorlar. Atıkları da anüs diye isimlendirilen bölgeden dışarıya atacaklar. Trikosist denen üçlü dikenleri var. Trikosist. Bakın şurada gözüküyor. Bu yapı hem saldırıda hem savunmada e, görevli olan bir yapı. Türe özgü bir yapı. Sadece paramesyumda veya sillilerde karşımıza çıkan bir özellik. Gene belli bir şekli olduğu için arkadaşlar pelikulaları vardır diyeceğiz hücre zarının dışında. Şimdi ekstradan arkadaşlar şu üç canlıyı, bizim üç silahşörlerimizi hepsini aynı anda bir kıyaslayalım. Amip şekli gözünüzün önüne gelsin arkadaşlar. Belli bir şekilleri yok. Yalancı ayaklarıyla hareket ediyorlardı. Bu yüzden belli bir şekilleri de olmadığı için herhangi bir yöne bölünebilirler. Öglena'ya geldiğimiz zaman bunların kamçıları vardı ve bölünmeleri enine idi. Paramesyumun silleri vardı hareketle ilgili ve bölünmeleri enine gerçekleşiyordu. Üçünden, üçünden sadece Öglena hem üretici hem tüketici, yani miksotrof idi. Amip ve Paramesyum ikisi de nedir arkadaşlar? Heterotrof.
Amip fotosentez yapamaz, paramesyum fotosentez yapamaz ama öglena fotosentez yapabilir. Ortak özellik olarak karşımıza ne geliyor? Üçünde de kontraktil koful var. Üçü de fazla suyu dışarıya atarken kontraktil kofullarıyla bu işlemi ne yapıyor arkadaşlar? Gerçekleştiriyor. Amipte tek çekirdek, öglena'da tek çekirdek, paramesyumda ise iki çekirdek var. Artı amipte şekil veren pelikula yok. Öglena'da ve paramesyumda canlıya has şekli veren pelikula yapısında ne yapıyoruz? Rastlıyoruz. Arkadaşlar özellikle üç silahşörlerimiz amip, öglena, paramesyumun özellikleri bilinmeli. Ö S Y M bu kadar derin sorar mı? Onu bilmiyorum. Fakat soru bankalarında amip, öglena, paramesyumla ilgili sıkça soru geldiğini bilmeniz gerek. Şimdi kontraktil kofulun sadece protista aleminde amip, öglena, paramesyumda olduğunu bilmemiz lazım. Bir canlıda eğer pelikula varsa onun da mutlaka protistalardan öglena veya paramesyum olduğunu bilmemiz lazım. Öglena'da artı fotosentez yapabiliyor. Miksotrof olduğunu bilmemiz lazım. Stigması var. Trikosist sadece paramesyumda mevcut. Çift çekirdek sadece paramesyumda mevcut arkadaşlar. Gelelim bir başka protista aleminden sporlulara. Bilmemiz gereken örnek arkadaşlar plazmodium. Gene biraz genel kültür yapalım. Plazmodium arkadaşlar insanlarda sıtmaya sebep olan bir canlı. Çok fazla kişinin ölümüne sebep olan bir protista. Şimdi bu adam, bu adamların tamamı heterotrof, yani tüketici ve genellikle parazitler, yani hastalık yapıcı özelliklere sahip. Üremeleri spor adı verilen bir yöntemle gerçekleşiyor. Spor nedir? Spor aynı sperm yumurta gibi bir üreme hücresi. Fakat ciddi bir farkı var. Çok dayanıklı bir üreme hücresi. Sperm ve yumurta vücut dışında ancak dakikalar ölçüsünde hayatta kalabilirken spor dediğimiz üreme hücresi arkadaşlar çok uzun süre dışarıda hayatta kalabiliyor. Ve bazıları, sporla üreyen bazı canlılar metagenez denilen çok özel bir üreme yöntemine sahip. Meta geçiş anlamına gelir. Genez ise genesis, yani yaratmak kelimesinden köken alır. Geçiş yaratması gibi bir anlamı var. Dikkat, dikkat edin, burada kastedilen şey ne? Sporla üreyen ve metagenez yapan canlılar sırayla bir eşeyli, bir eşeysiz, bir eşeyli, bir eşeysiz. Aynı adım atarken bir sağ ayağımızı bir sol ayağımızı atmak zorundaymışız gibi metagenez yapan canlılarda üreme bir eşeyli, bir eşeysiz, bir eşeyli, bir eşeysiz şeklinde devam ediyor.
Amip, Öglena, Paramesyum'un hareket için, aktif hareket için özelleşmiş yapıları vardı. Amip'te yalancı ayak, Öglena'da kamçı, Paramesyum'da sil vardı hareket için özelleşmiş yapı. Fakat sporlularda bu yapıya rastlanmaz. Bunlar sadece pasif olarak, yani havadan ve içi veya içinde bulundukları suyla beraber pasif olarak ne yapacaklar? Hareket edecekler. Gelelim cıvık mantarlara. Arkadaşlar, cıvık mantarlar mantar değildir. Unutmayın. Bu adamlar protesto ediyorlardı. Biz o şu bu değiliz. Biz protistayız diye protesto ediyorlardı. Cıvık mantarlar mantar değildir arkadaşlar. Hani benziyor ama değil. Cıvık mantarlar protista aleminde yer alıyorlar. Tek hücreli canlılardır. Fakat bir araya gelip koloni oluşturabilirler. Koloni beraber yaşamak. Resme baktığımız zaman burada bir cıvık mantar görüyoruz. Bir sürü cıvık mantar bir araya gelerek böyle bir yapı oluşturmuş. Bu koloni. Beslenmeleri kesinlikle hetere, heterotrof, çürükçül ya da parazit besleniyorlar. Ve yalancı ayakları var. Tıpkı kim gibi? Amip gibi. Yalancı ayaklarıyla arkadaşlar ilerliyorlar. Üremeleri sırasında gene bunlar da sporla üreme yapacaklar. Yalnız cıvık mantarlarla ilgili bilmemiz gereken bir özellik daha var arkadaşlar. Hatırlayalım, babamın en sonundaki M'si mantardı. Onlar gerçek mantar. Cıvık mantarlarda hücre duvarı yoktur. Bu çok önemli bir özelliktir gerçek mantarlarla cıvık mantarları ayırmakta kullanılan. Ve son olarak algler, yani su yosunları. Dikkat, fotosentez yapabiliyorlar. Yani kloroplastları var. Çoğu tek hücreli ama çok hücreli olanları da var. Hatırlayalım, protistaların bazıları tek hücreli, bazıları çok hücreliydi. Bizim karşımıza çok hücreli olarak çıkan protista kim olacaktır? Algler olacaktır. Diğerleri tek hücreli. Cıvık mantara dikkat edin, o koloni oluşturabiliyorlardı. Şimdi bu adamlarda arkadaşlar yeşil alg, kırmızı alg, mavi alg, kahverengi alg, altın sarısı alg, yani çeşitli türleri var. Ama bunlar ne yapıyorlar? Fotosentez yapıyorlar. Bunu bilmemiz lazım. Babamın ikinci B'si ve ikinci A'sı bitki ve algti. Aynı bitkilerde olduğu gibi alglerde de selüloz yapılı hücre duvarı vardır. Aynı bitkiler gibi yedek besin deposu olarak nişasta depolarlar. Tekrar hatırlatayım. İki tane yedek besin deposu bulunabilir canlılarda. Yani iki çeşit yedek besin deposu bulunabilir canlılarda. Bir tanesi nişasta, diğeri glikojen. Nişastayı sadece bitki ve alg depolar. Bitki ve algin bir ortak özelliği de ikisinin hücre duvarında selüloz olması. Glikojeni ise geri kalan canlılar depolar. Kim? Mesela hayvanların tamamı, mantarlar, alg hariç diğer protistalar, bakteriler, arkebakteriler yedek besin deposu olarak neyi depolayacaklar arkadaşlar? Glikojeni.
Fotosentez yapıyorlar. Fotosentez yaptıkları için karbondioksit özümlemesi yapabilir diyeceğiz. Karbondioksit kullanabilir diyeceğiz. Ve oksijen üretirler. Tıpkı kim gibi? Protista alemindeki öglena gibi. Böylece Böylece protist alemini de bitirdik. Bir uyarıda daha bulunalım. Bir canlıda yalancı ayak varsa kesinlikle protista aleminde olmak zorunda. Ya amiptir ya cıvık mantardır. Cıvık mantarlar mantar değildir, protistadır. Hücre duvarları yoktur. Protista alemindeki algler ve öglena fotosentez yapabilir. Unutmayın, kemosentezi sadece bazı bakteri ve bazı arkeler yapabiliyordu. Hücre duvarı selüloz ise ya bitkidir ya da kesinlikle algdir diyeceğiz. Nişasta ve glikojen olayını biraz önce zaten bahsetmiştim. Arkadaşlar böylece protista alemini de bitirmiş olduk. Dediğim gibi M E P kitabıyla soru bankaları arkadaşlar maalesef uyuşmuyor. Soru bankalarında biraz daha derinlemesine sorular karşımıza gelirken M E P kitabı bu konuda biraz yetersiz kalmış. Ama üniversite sınavında karşımıza nasıl sorular gelir şu an için muallak diyorum ve dersi bitiriyorum.